En güzel kızları. Neredesiniz? Neredesiniz?
Bir şey?
Gazlasak mı?
Gazlayalım.
Anahtarını alırım ama.
<laughs> Hadi avans veriyorum, git.
Haydi. Bas. Bak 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 bak.
Az daha bize çarpacak. Bırak abi, mutlu olsun. <laughs>
Durduk yere ekmek çıktı be.
Ben seni beklersem yanarız ama.
Of.
Sen ilk önce yoluna git. Üzerim. <laughs> Çak.
Işıklarda bekle kanka. <laughs> Nasıl ha?
Sana da nimet çıktı.
Oo şanslı da görüyor musun?
Gelemedin. Anahtarı gönder oradan tatlım.
Başlamış mıydı?
Evet.
Aa, başlamış mıydık diyor.
Giderken şöyle bir bay bay yapalım. Bay bay. <laughs>
Yeterli mi? Alayım anahtarı.
Bence anahtarı alacak kişi biziz ama sen bilirsin.
Saçmalıyorsunuz. Seni bekledi farkındaysan.
Dur, nereye gidiyorsun? <laughs> Bizi bırakıp gitme.
Gelin arabaya.
Senin arabaya mı?
Aynen.
Ne diyorsun?
Kanka ben gidiyorum, seni bilmiyorum. <laughs>
Git. İleride beni de alın, bunu bırakacağım. Bak geliyor.
Anahtarı da getir gelirken.
Taksimetre parasını almadım ona göre. <laughs>
Anahtarı getir ama.
Anahtarı. Olur olur.
Kanka ben geçtim arabaya.
İleride beni de alın. Ben piç değilim.
Hallederiz onu ya.
Taksimetre ödemedin. <laughs>
Seni kaçırayım ben bari dedim ya.
Bak kaçırırlar ha.
Feda olsun.
Ben bilmem.
Gayet mutlu bence arkadaş.
Bakacağız. Beni de alın ileride.
Bekliyoruz.
Bas gaza aşko.
Yetişirse alırız.